Sayın dedem, mübahale nedir? Niçin yapılmıştır? Hazreti Peygamber mübahaleye giderken kimleri yanında götürmüştür?
Evet. Şimdi Seyit Ali Dedem öncelikle şunu bizim arz etmemiz gerekiyor. Mübahale ne demek? Mübahale iki kişinin veya bir toplumun karşı karşıya gelerek laneti yalancıların üstüne kılmasıdır. Yani yalancıların lanetlenmesidir. Bu noktada da ayetimizi okuduktan sonra bu olay nasıl gerçekleşmiştir? Onu da anlatıp gerçekten de mübahale ayetinde bir de nefsimiz dediği zat vardır ki bunu da bu şekilde bizim açıklamamız herkes tarafından da Keremler Sultan Ali el Murteza'nın mahiyeti anlaşılmış olacak. Diyor ki, sana ilimden bir nasip geldikten sonra hak konusunda seninle tartışana de ki, gelin oğullarımızı ve oğullarınızı.
Bundan bahsederken kimlerden bahsediyor dedeciğim?
İmam Hasan ve İmam Hüseyin'den bahsediyor.
Yani Ehl-i Beytinden.
Ehl-i Beytinden bahsediyor.
Temiz ve tatmin.
Sonra diyor ki, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kadınlarımızdan sadece Fatıma Atul Zehra'yı götürmüştür. Bakın niye bugün söyleniyor bir sürü hanımı var. Neye onları götürmemiş? Çünkü tathir olması gerekiyor. Çünkü Allah temizlerin duasını kabul eder. Allah kirlilerin duasını kabul etmez. Pak olanların duasını kabul eder. Neden güzelliğe ve hakka ulaşmışların dualarına nail olmak istiyoruz? Niye onların dergahında onlardan nasip istiyoruz? Pak oldukları için, temiz oldukları için, arındıkları için, nefislerine hükmettikleri için. Yine bakıyoruz. Öz benliklerimizi ve öz benliklerinizi. Bu noktada öz benliklerimiz ne? Keremler Sultan Ali el Murteza'nın kendisidir. Ali İmran suresi 61. ayet bunu açıkça söylüyor. Çağıralım, mübahale edelim de Allah'ın lanetini yalancıların üzerine salalım. Demek ki Allah'ın laneti yalancılara, Allah'ın yalanı, Allah'ın laneti nifak edenlere, Ehl-i Beyt'e düşman olanların üzerine söylenebiliyor. Ama birileri diyor ya, lanet etmeyin. Ama Allah lanetliyor. Kötüyü lanetliyor, yalancıyı lanetliyor, şeri lanetliyor. İşte gerçek kıssanın ta kendisi budur. Allah'tan başka ilah yoktur. Ve Allah elbette azizdir, elbette hakimdir. 62. ayet. Necranlılar Hazreti Peygamber'le gelirler. Çünkü Kur'an-ı Kerim Hazreti İsa'nın Allah katındaki mertebesinin kul olduğunu söylüyor.
Hristiyanlar teslisle Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu olarak söylüyorlar. Çünkü Allah'ın oğlu olmaz. Bu tevhid inancına karşı çıktıklarından dolayı Hazreti Peygamber'e gelirler. Uskof der ki, ya Muhammed, Yusuf'un babası kimdir? Yakup. Peki Musa'nın babası İmran. Süleyman'ın babası Davut. İsa'nın babası o Allah'ın kuludur. Onun yaratılışı Adem'in yaratılışı gibidir. Çünkü eğer ki Allah'ın kulu olur, Allah'ın oğlu olursa o zaman Allah kendisi gibi bir tane daha yaratmış olur. Kendisi gibi bir tane daha olursa o zaman tevhid inancı yıkılır. Çünkü kul huvallahu ehad. Allah tektir.
Tektir.
Kendisi gibi bir tane daha olursa o zaman tekliği yıkılır.
Eyvallah canım.
Ve o zaman diyorlar ki ya Muhammed, seninle ne zaman mübahale edelim? Karşılıklı gelip Allah'ın lanetini yalancıların üzerine salalım. Gün belirleniyor. Herkes bekliyor. Bir bakıyorlar ki İmam Hüseyin'i kucağına almış. İmam Hasan'ın elinden tutmuş. Fatma Ana bir arkasında, en arkada da şahların şahı. Cömertlerin cömerti. Rahmet kapısının ilim güneşi.
Yani ya.
Kevser havuzunun başı olan Keremler Sultanı Ali el Murteza gelmekte. Geldikleri zaman aralarında bir tartışma geçer. İşlerinden biri der ki, ben karşımda öyle simalar görüyorum ki Allah'a dua ve niyaz etseler şu karşıdaki dağları yerinden oynatırlar. Onun için Seyit Ali Dedem bu ayette çocuklarımızdan maksat İmam Hasan ve İmam Hüseyin'dir. Kadınlarımızdan maksat Fatma Zehra'dır. Nefislerimizden maksat, özbenliklerimizden maksat Keremler Sultan Ali el Murteza'dır. Necranlar tartışmaktan vazgeçerler. Derler ki ya Resulullah, biz cizremizi yani vergimizi ödeyeceğiz, vergimizi vereceğiz ama sen bize lanet okuma. Hazreti Peygamber diyor ki, Necranlar bizle beraber mübahalede bulunmuş olsaydılar bir yıl içinde hepsi helak olacaklardı. Allah kimsenin Ehl-i Beyt'e düşmanlığından, Muhammed Mustafa'ya düşmanlığından dolayı laneti onun üzerine salmasın ki onların kurtuluşu yoktur Seyit Ali Dede.